Yeni arabamı gösterme zamanı. Hey kızlar, ne düşünüyorsunuz? Gerçekten çok güzel değil mi? O da kim? Selam kızlar, nasıl gidiyor? Merhaba Mike. Hey, neden onda da aynı arabadan var? Hey, sorun ne?
Hello.
Oh, arabam hakkında ne düşünüyorsunuz? Evet biliyorum, gerçekten harika. Ya benim arabam daha güzel ve bunu herkese ispatlayacağım. Mia'nın elinde ne var acaba? İçinde ne var?
What?
Evet, düşündüğümden daha da iyi. Bu araba için süsleme mi? Dostum fena görünmüyor. Ve bu parça da buraya. Mükemmel pembe kalpli tam gereken. Arabam yumuşacık olacak ve pes pembe. Bakın nasıl da tatlı, çok büyük. Şaka yapıyorum araba için. Ve parlak kirpikler olmadan asla prenses olunamaz. Ve güzel dudaklar tamamdır. Benimle dalga mı geçiyor? Benim arabam daha da güzel olmalı. Tabii ya, şimdi her şeyi internetten sipariş edeceğim.
Hmm.
Ay! Ha, teşekkürler, beni korkuttunuz.
Okay.
Tamam, işte tam ihtiyacımız olanlar. Hadi rulo ve siyah boya ile başlayalım. Ruloyu boyaya batıralım ve boyayalım. Arabanın tamamı siyah olacak.
Yes!
Tamamdır. Ve bir çifte korsan bayrağı. İşte. İhtiyacımız olan şey tam da bu. Kaputa birkaç kafatası ve tabii ki bir göz bandı. Ne güzel bir renk.
What?
Ne? Hey, arabana ne yaptın öyle? Beni kıskandın değil mi? Hiç de bile. Bu bir şaheser. Tabii, aynen. Ben de öyle diyorum. İşte yeni kılıflarım yumuşayacaklar. Arabanın içini de süslemeye karar verdim. Ay çok tatlı. Ve bu tatlı bir tavşan kulaklarıyla direksiyonunu süsleyeceğim. Tamamdır. El freni ve vites içinde bu şekilde kılıflarım var. Birkaç saç takası ve pembe zarlar.
Yes.
Gerçekten mükemmel. E, sevdin mi? Bay Tek Boynuzlu At. Sen de burada oturacaksın. Ve kemerimi ne güzel süsledim. Şimdi arabam mükemmel oldu. Ha, bu çok komik. Ne? Mia'nın yapabildiği bu mu? Evet, kıskan.
Kahretsin. Aa, tabii ya, hatırladım. Sırt çantamda bir şeyler vardı. Arka koltuklar için bir korsan bayrağı. Mükemmel. Ve ön içinde. Ve bu direksiyon yerine gerçek bir korsan dümenim olacak. Harika ve biraz daha kafatası. Aynaya da. Ve bu da benim yolcum. Nasıl gidiyor iskelet? <laughs> Aynen, ben de onu söyledim. Ve ne? Dur bir dakika. Hey! Mike! Arabanda kim var? Aa, iskelet! İmdat! <laughs> İnandı korkak. Hadi çok. Bu çok ürkütücü. <laughs> Ne komik bir video. Üzerine çikolata mı döktü? <laughs> Ne? Şarjım bitti. Kahretsin. Sırt çantamda bir şeyler olmalıydı. Hmm, bunu kullanabilirim. İp buraya asacağım ve tableti de ona asacağım. İşte bu. Şimdi gerçek bir sinema. Biraz cips ister misin? <laughs> Çok komik. Tamam ve bir tane selfie daha. Ve bu taraftan. Tamam bakalım. Ay, arabanın içinde çok iyi görünüyorum. Aa, bu ne ya? Mike ne yapıyor? İskeletle videolar mı izliyor? Ya sinema sanki. Hmm, bakalım kim daha iyi? Tek yapmam gereken mağazaya koşmak. İşte yeni televizyonum. Şimdi onu sevimli pembe bağcıma yerleştireceğim. Ee, gel buraya güzellik. Sana bir yer buldum. Mükemmel. Sadece güzel şeylere ihtiyacımız var. Bu puflar da bize göre. Ne kadar da güzel. Tek yapmam gereken arkadaşlarımı çağırmak. Kızlar gelin hadi. Merhaba. Kızlar baksanıza ne kadar da komik. Aynen, çok eğlenceli. Bu ses de ne böyle? Orada parti veriyorlar mı? Pufların üzerinde film izliyorlar. Bu hiç adil değil. Göstereceğim onlara. Spor yapma zamanı. Şimdi koçumu açacağım. Şimdi yoga matımızı seriyoruz ve başlayabilirim. Ve bir, iki ve iki ve bir. Ve hadi başlayalım kızlar. Hadi hep birlikte. Ve bir ve iki ve bir ve iki. İşte böyle. Koçtan sonra tekrar edin. Orada neler oluyor? Yoga mı yapıyorlar? E, hamburger yemeyi bırakmalıyım. Ağır bir kutu. Spor malzemelerim onun içinde. Malzemeleri bagaja koyacağım.
İşte böyle. Ve ağırlıkları da yanına. Hey çocuklar, merhaba, nasılsınız? E, hadi spor yapalım. İşte bu. Hadi bir kez daha. Yavaşlamayın sakın. Hey, yoruldum biraz. Bu ne böyle? Nereye bakıyorsun? Hadi çalış.
Hello.
Aa, sanırım bana göz kırptı. Merhaba. Kate, ne yapıyorsun? Vay canına, baksana şu kaslara. Yanlarına girelim mi? Hadi. Hey kızlar. Kızlar, neye gittiniz mi? Ya, yalnız kaldım. Oh. Ay, ne kadar da ağırlar.
Hmm.
Kızlar Mia'yı terk etmiş gibi görünüyor. Bu doğru değil. Yalnız kaldım. Hey Mia, neden ağlıyorsun?
Hey, no!
Hadi seninle birlikte çalışalım. Hadi ama.
Okay.
Pekala. Oldukça iyi gidiyorsun.